Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere atalet momentini anlatacağız. Mukavemet ikide gördüğümüz. Ee, öncelikle ataletin ne demek olduğunu anlayalım. Ee, bize ne ifade ediyor? Atalet momenti ne ifade ediyor? Bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar atalet e, kesitlerin eğilme, e, dönme gibi zorlanmalara karşı gösterdiği direncin bir ölçüsü aslında. Yani ataleti e, büyük olan bir cismi işte zor döndürürsünüz. Yani eğmeye çalışırsınız. Ataleti küçük olan bir cismi daha kolay bir şekilde döndürebilirsiniz. E, ya da şöyle ifade edelim. Atalet momenti büyük bir cismi döndürmek için daha bir e, daha büyük bir kuvvet gerekirken atalet momenti küçük bir cismi döndürmek için daha küçük bir kuvvet gerekir. Yani büyük moment taşımasını istediğiniz bir kesitin, işte kolon kiriş kesitinin büyük atalet momentine sahip e, eleman kullanmak zorunda olduğunuzu bilin arkadaşlar. Yani atalet momenti e, büyükse arkadaşlar e, büyük moment taşıma kapasitesine ulaşabileceğini söyleyebiliriz. Bakın böyle bir e, şeklimiz var. Atalet momentinin hesabını yaparken e, nasıl bir hesap e, izlemeliyiz? Onlardan bahsedelim. Öncelikle e, soruya geçmeden önce şu kısımda sizlere e, atalet momentinin e, birkaç tane geometrik şekil üzerindeki değerlerinden bahsedelim. Bakın arkadaşlar x e, birinci şekilde e, kare ya da dikdörtgen diyebileceğimiz bir şeklimiz var. E, buradaki atalet momenti değerleri I X çizgi B H küp bölü on iki. Şu bizim için önemli. E, I Y'de bir H B küp bölü on iki. Bunu çoğumuz karıştırabiliriz. İşte hangi kenarın küpünü e, almamız gerektiğini bilemeyebiliriz. Karıştırabiliriz. Onu şöyle ayırt edeceğiz arkadaşlar. Hangi eksene göre atalet alıyorsanız o ekseni dik kesen uzunluğun arkadaşlar küpünü alıyorsunuz dikdörtgen için. Yani ben bakıyorum şimdi I X için X eksenindeki ataleti hesaplarken bu şekilde X eksenini dik kesen uzunluk hangisidir? H uzunluğu. O zaman H'ın küpünü almalıyım. I Y'ye bakıyorum. H B küp bölü on iki formülümüz ama hangisinin küpünü alacağımızı karıştırıyoruz diyelim. Ee, I Y değerini hesaplarken arkadaşlar I Y için Y eksenini dik kesen uzunluk hangisi? B uzunluğu. Dolayısıyla B'nin küpünü almalıyım. B H küp bölü on iki I X değeri, H B küp bölü on iki de I Y değerimiz. Üçgende de arkadaşlar bu e, I X ve I Y değerleri yine aynı fakat e, paydası otuz altı olacak. Şu önemli. Bakın bizim e, X çizgi ile Y çizgi dediğimiz ifadeler aslında sistemin geometrik ağırlık merkezinin üzerindeki eksen takımı. Yani e, biz bu eksen takımındaki atalet değerlerini hesaplamak istiyorsak direkt bunları hesaplamayacağız. E, mesela burada sorumuza birazdan geleceğiz ama şundan bahsedelim. E, X Y eksen takımı orijinde verilen mavi ile gösterdiğimiz eksen takımından bahsediyorum. X Y eksen takımımız arkadaşlar biz e, bir işlem yaparak ağırlık merkezine taşıyacağız. Yani dışarıdaki ataleti e, ağırlık merkezindeki atalete çevirmiş olacağız. Rahat bir şekilde böyle e, ifade edebiliriz. Bunu taşırken de şunu ifade etmemiz lazım. I X değeri eşittir I X çizgi artı D Y kare çarpı A. Bu D Y kare ile D X karenin arkadaşlar ne olduğunu şimdi soruyu çözerken göstereceğim. A da o parçaların alan e, değerlerini bizlere söyleyecek. Sorumuza geçelim. E, bakın arkadaşlar sorumuzda e, bir Z şeklinde bir şeklimiz var. E, bu şekli yaparken biz parçalara ayırdık. Yani bir numaralı parça, iki numaralı parça, üç numaralı parça. Öncelikle şu bizim için önemli. Bir sistemin atalet momentini hesaplayacaksanız arkadaşlar kesinlikle kesinlikle e, öncelikle ağırlık merkezini hesaplamamız lazım. Ağırlık merkezini hesaplayalım. Yalnız şuna e, dikkat edelim. Bakın bu sistem simetrik bir sistem. Ya ben bunun ağırlık merkezini direkt işte x ekseninde dört metrede, y ekseninde üç buçuk metre diye söyleyebilirim. Ama bu geometrik e, şekiller e, simetrik olmayabilir. Dolayısıyla işlem yapmamız lazım. Yine biz işlemimizi yapalım. Daha sonra atalet kısmına geçelim. X çizgiyi hesaplarken bakın birinci cismin ağırlık merkezi burada bir nokta beş. Ee, aşağı doğru indiğimizde orijinal olan mesafesi bir nokta beş çarpı alanı iki çarpı üç artı ikinci cisme geliyorum. İkinci cismin ağırlık merkezi tam ortadan geçecek. bir metre burada var. üç metre, üç metre de burada var arkadaşlar. Dolayısıyla dört metre uzunluğu olacak. iki çarpı yedi de alanı. Sonra üçüncü şeklime geçiyorum. Ee, üçüncü şeklimin ağırlık merkezi tam bu noktada. Yani kendi içerisinde bir buçuk metrede. Bakın şuradan bir buçuk metrede. bir buçuk metre burada var. iki burada var. üç de burada var. Toplam altı buçuk metre. Çarpı alan diyorum. Toplam alanda yine sistemin e, parçaladığı bütün alanları tek tek yazıyorum. Buradan x çizgi değerini buluyoruz. Y çizgiye geliyorum. Bakın y çizgi için e, bir numaralı parçanın ağırlık merkezinden y eksenine dik çekiyoruz. Onun orijinal olan mesafesi bizim y çizgi değerimizi verecek. Yani bir metre.
Çarpı iki çarpı üç alanı artı e, ikinci şekle geçiyorum. İkinci şeklin ağırlık merkezi bakın e, yüksekliği toplamda yedi metre. E, ağırlık merkezi tabandan üç buçuk metre mesafede. Yani bunun da yine y ekseninde e, doğrusunu çekip orijinal olan mesafesine bakınca üç buçuk metre olduğunu kolay bir şekilde görebiliyoruz. Çarpı alan diyoruz. Artı e, üçüncü şekle geçiyorum. Üçüncü şekil için bakın bunun ağırlık merkezi arkadaşlar şöyle söyleyecek olursak y ekseni için üçüncü parçanın bir metre aşağıda bir metre yukarıda, yani bir metreye bir metre. Bunun orijinal olan mesafesi ne kadar? E, toplam mesafe arkadaşlar e, yedi metreydi. yedi eksi bir çıkarırsanız altı metre kalır. altı çarpı üçüncü şeklin alanı bölü toplam alan deyip buradan da y çizgi değerini kolay bir şekilde bulabiliyoruz. Şimdi atalet hesabına geçebiliriz artık. Arkadaşlar atalet hesabında e, şunu yapacağız. Bütün parçaları tek tek ağırlık merkezine atalet olarak taşıyacağız. Ben şimdi bakıyorum. Birinci parçanın ağırlık merkezi e, ne taşıma işlemini yaparken şunu diyeceğim. E, birinci parçanın x eksenine göre X'i hesapladığımız için öncelikle x eksenine göre dik kestiği uzunluğu iki metre. Bakın iki metre üç metre ama x eksenini dik kesen uzunluk iki metre olduğu için ikinin küpünü alacağım. Yani üç çarpı ikinin küpü bölü on iki, yani B H küp bölü on iki artı, bakın burada D Y kare çarpı alan diyorum. D Y kare neresi arkadaşlar? Şu aslında. Ben bu ağırlık merkezinin tabandan üç buçuk metre mesafede olduğunu hesapladım az önce burada. Şu bizim için önemli. Birinci parçanın ağırlık merkezi ile sistemin ağırlık merkezi arasındaki mesafe arkadaşlar bize D Y bir değerini verecek. D Y bir değerine bakıyorum. üç buçuk metre burada. bir metre de bunun aşağısı. Yani şu sistemin ortasından geçtiği için. E, toplam ne olacak? üç buçuk eksi birden iki buçuğun karesini alacağız. Çarpı birinci cismin alanı. Yani iki çarpı üçlük alan. Devam ediyorum. İkinci şekle geçiyorum. E, ikinci şekilde iki metreye yedi metre. Ama x'i kesen kenarın e, küpünü alacağımız için yedinin küpünü almamız lazım. iki çarpı yedinin küpü bölü on iki diyeceğiz. Artı, bakın şu önemli. İkinci cismin ağırlık merkezi ile sistemin ağırlık merkezi aynı noktada olduğu için arkadaşlar e, bu noktada D Y ikinin karesi diye bir şey yapamıyoruz. Çünkü zaten sıfır gelecek. Yani sıfır çarpı ikincinin alanı. Devam ediyorum. Üçüncü şekle geliyorum. Üçüncü şekil için x eksenine göre atalet hesabı yaparken x'i dik kesen uzunluk, yani iki metrenin yukarıdan iki metrenin küpünü alacağız. Yani üç çarpı ikinin küpü bölü on iki. Artı diyorum. D Y üç neresi arkadaşlar? Şurası. Bakın bunun ağırlık merkezi buradaydı. Şu sistemin ağırlık merkezi aşağıda. Bu ikisi arasındaki mesafe D Y üç değerini verecek. Yani bakıyorum ee, toplamda bunun üçüncü cismin x eksenine olan uzaklığı altı metreydi. altı eksi üç buçuk. Oradan da iki nokta beşin karesi gelecek. üç buçuk dediğimiz mesafe arkadaşlar ağırlık merkezinin tabanı olan mesafesi çarpı alanı. Buradan değerimizi yüz otuz altı nokta on yedi metre üzeri dört olarak bulabiliyoruz. I Y değerine geçiyorum. I Y değerinde de yine aynısını yapacağız arkadaşlar. Yalnız bu sefer D Y bir, D Y iki değil, D X bir, D X iki olacak ya da D X üç olacak. O bizim için önemli. Birinci şeklin ataletiyle başlıyorum. Ee, birinci şekil, şekile baktığımız zaman y ekseninin dik kesen uzunluk üç metre. O zaman üçün küpünü almalıyım. Yani iki çarpı üçün küpü bölü on iki artı birinci şekli y ekseninde merkeze taşımalıyım. Onu da şöyle yapacağım. Ee, bu sistemde ağırlık merkezinin y eksenine olan mesafesi arkadaşlar şurası dört metreydi. Bunu şuradan hesapladık. Şuna bakıyorum. Bunun ağırlık merkezine olan mesafesi bir nokta beş metre. Bakın bu ikisi arasındaki fark arkadaşlar. Şu ikisi arasındaki fark D X biri verecek. D X bir. Yani sistemin birinci şeklinin sistemin ağırlık merkezi ile bütün şeklin ağırlık merkezi arasındaki yataydaki fark. dört eksi bir nokta beşin karesi çarpı birinci şeklin alanı. Devam ediyorum. İkinci şekle geçtiğimiz zaman y ekseninde atalet hesabı yaparken y ekseninde dik kesen uzunluk şurası. Dolayısıyla yedi çarpı ikinin küpü bölü on iki almalıyım arkadaşlar. Sonra ee, bunu merkeze taşıyacağım. Yalnız şuradaki gibi ikinci parçanın ağırlık merkezi sistemin ağırlık merkezi de aynı nokta olduğu için D X iki değeri sıfır olacak. Buradan da sıfır çarpı alan yaz-, yazabiliriz. Sonra üçüncü şekle geçiyorum. Üçüncü şekilde arkadaşlar y ekseninin dik kesen uzunluk şurası, yani üç metre. Dolayısıyla iki çarpı üçün küpü bölü on iki demeliyim. Yani dik kesen uzunluğun küpünü alıyoruz. Artı bunu merkeze taşıyacağım. Bakın şuradaki mesafe arkadaşlar. Şuradaki mesafe, yani üçüncü parçanın ağırlık merkezinin y ekseni olan mesafesi üç metre burada, iki de burada beş, bir buçuk da burada var, altı buçuk metre. altı buçuk orası, dört metre de buraysa bu ikisi arasındaki e, fark bize D X üçü verecektir. Yani altı buçuk eksi dördün karesi çarpı alanı. Buradan da seksen beş nokta beş metre üzeri dört I Y değerini bulabiliyoruz. I X Y değerini hesaplarken şuna bakacağız. Arkadaşlar formül şu. Bütün parçalar için kaç tane şekil varsa D X I çarpı D Y I çarpı alan. Yani alan I, hatta şuraya I yazalım. Bunu üç parça için ayrı ayrı yazacağız. Şu eksi artı ne demek onları da söyleyeceğim. Şimdi şuradan direkt alıyorum arkadaşlar. I X Y için. D X I değeri şurasıydı değil mi? dört eksi bir buçuk yazıyorum. Çarpı e, D Y I değeri şurasıydı. üç buçuk eksi bir çarpı alanı.
Artı diyorum. Devam ediyorum. D X iki ile D e, pardon D Y iki ile D X ikinin değerleri sıfırdı. Yazdım geçtim tekrar. Sıfır gelecek zaten. D X e, iki değerine bakıyorum arkadaşlar. D X iki değeri, pardon D X üç değeri altı buçuk eksi dört. Bakın şurası altı buçuk eksi dört çarpı D Y üç değeri altı eksi üç buçuk. altı eksi üç buçuk çarpı üçüncünün alanı. Bunu yazdıktan, yazdıktan sonra şuna bakacağım. Arkadaşlar e, birinci parçada birinci parçada D X I değeri, yani D X bir değeri bu sistemin ağırlık merkezinin neresinde kalıyor? Bakıyorum X e, çizgi ekseni, eksen takımı e, sağa doğru giderken D X bir değerinin bulunduğu yer sol tarafta, yani eksi olan kısımda. Dolayısıyla eksi işaretini koyuyorum önüne. D Y bire bakıyorum. D Y birin arkadaşlar mesafesi neredeydi? Bakın şuradaydı D Y bir. Y ekseni yukarı doğru olduğu için D Y bir aşağıda negatif tarafta kaldı. Dolayısıyla ne diyeceğim? Buraya da eksi işaretini koyuyorum. Eksi çarpı eksi, yani bunların önünde birer tane eksi işareti var. Burada sıfırdı. Üçüncüye geçiyorum. D X üç. D X üçe bakıyorum arkadaşlar. D X üç X ekseni sağ tarafta pozitif. D X üç de sağ tarafta. O zaman pozitif almalıyım. Yani pozitif tarafı kalmış oluyor. altı eksi üç buçuk D Y üç değerine bakacağım. D Y üç arkadaşlar bakın şuradaki mesafeydi. Y ekseninin pozitif olduğu tarafta kalacak. Yani yukarıda kalacak. Dolayısıyla buna da pozitif diyorum. Yani burada eksi artı bölgeye göre bakıyorsunuz. D X üç pozitif bölgede X'e göre. D Y üç pozitif bölgede Y'ye göre. Bu değerleri dikkate alarak arkadaşlar I X Y değerini yetmiş beş metre üzeri dört olarak buluyoruz. Bakın burada e, asal atalet momentlerini de sormuştu. Onları nasıl hesaplayacağız? Onlardan da bahsedelim. Bakın arkadaşlar bu bizim e, mukavemet birde gördüğümüz e, işte e, kayma mom, e, değerlerinin formülünün aynısı. Orada işte tau x y vardı, sigma x vardı, sigma y vardı. Burada yine aynı formül geçerli. Imax'ın hesabını yaparken Ix artı I Y bölü iki artı diyorum. Ee, kök içerisinde Ix eksi I Y bölü ikinin karesi artı I X y'nin karesi. Bunun minimum yapacaksanız aradaki işareti arkadaşlar eksi hale getiriyorsunuz. Bizim zaten bulduğumuz değerler I X değeri yüz otuz altı on yedi, I Y değeri seksen beş buçuk, I X Y değeri yetmiş beş. Bunu hesapladıktan sonra Imax'ın yüz doksan metre üzeri dört olduğunu, minimum hesaplarken de yine değerlerini yerine yazıyoruz. Sadece şu aradaki işaretin eksi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu da arkadaşlar I min değerini bizlere veriyor. Yani bu ikisi arkadaşlar asal atalet momenti değerlerimiz.